Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sebzeli ciğer kavurma yapacağız. Ciğerimi dilediğim boyutlarda doğruyorum. Doğradığım ciğerimi pişirme tavasına alıp üzerine dilediğim kadar zeytinyağı ekleyip tavamın altını açıyorum. Bu şekilde ciğerimizi birkaç dakika kavuracağız. Bu sırada iki adet biberi ve soğanı doğruyorum. İyice kavrulan ciğerimin üzerine doğradığım sebzeleri ekliyorum. Tuzu ekleyip tekrar kavurmaya devam ediyorum. Kavrulan sebzelerimin üzerine de tatlandırması için yazdan hazırladığımız domates sosundan birkaç yemek kaşığı ekliyorum. Baharat olarak kırmızı biber ve karabiber tercih ediyorum. Baharatlarımı da ekledikten sonra ciğerimi son bir kez karıştırıp kapağını kapatıp kısık ateşte pişirmeye bırakıyorum. Denemek isteyen arkadaşlar için şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun.